28 Şubat'ın o postmodern darbenin, yani meslek liselerine vurduğu darbenin bedelini ödeyen meslek dersi öğretmenleri 4+4+4 sisteminden de 12 yıllık temel eğitim sisteminden de umduğunu bulamadı. Meslek liselerinin yeniden itibar kazanmasıyla atanırız umudunu taşıyan teknik alan öğretmenleri atanamayınca sokağa döküldü.
İstanbul'dan geldim. 12 yıldır atama bekliyorum. Tekstil öğretmenliği mezunuyum. Her yıl en fazla maksimum 4, 3, 2 kadro ayrılıyor.
Meslek liseleri vebali gibi gösterilmeye çalışıldı. Bunu izah etti. Evet, biz vebalıyız ve bu hastalığımıza biz çare istiyoruz.
Her seferinde mağduriyetlerini dile getirmek için sokaklara dökülen atanamayan öğretmen isyanlarında bu kez sıra meslek dersi öğretmenlerindeydi. Türkiye'nin dört bir yanından gelen yüzlerce teknik alan öğretmeni Ankara'da buluştu. Türk Eğitim Sen'in destek verdiği eylem Eğitim Sen Genel Merkezi önünde başladı. Atanamayan teknik öğretmenler pankartlar, sloganlar ve Milli Eğitim Bakanı'na yazdıkları ucu ucuna eklenmiş uzun mektuplarıyla birlikte Güven Park'a yürüdü. İşlerinde henüz yeni doğan bebeğiyle birlikte eyleme katılanlar da vardı. Soğuk havaya aldırmadan talepler dile getirildi.
Sayın Ömer Dinçer, mesleki teknik eğitime verdiğiniz değeri göstermek için öğretmen atama döneminde adam gibi bir teknik öğretmen ataması yapın da görelim.
Son yıllarda yapılan eylemlerin olmazsa olmazı temsili tabut da oradaydı.
Ben 2007, 5 senedir.
5 senedir atanmayı bekliyorsunuz.
Evet, 5 senedir.
Kaç puan aldınız KPSS'den?
68 aldım ama 76 alan arkadaşım da atanmadı. 80 alan arkadaşım da atanmadı. Yani şu an biz öğrenilmiş çaresizlik yaşıyoruz diyebilirim.
82,5 puan aldım. 82 200 hatta. Ama maalesef bizim bölümümüzden 25 kişi alındığı için atanamadım bu puanla. Normalde Türkiye şartlarında bu puanla 5-6 tane bölüm haricinde geri kalan %80'inde atama oluyor. Ama maalesef biz atanamıyoruz. Ve benim gibi yüzlerce teknik öğretmen mağdur durumda.
40 binlik atamada toplamda 835 kişi düştü teknik öğretmeni.
Eylemin sonunda diplomalarını ateşe veren öğretmenler olaysız dağıldı.
28 Şubat'ın mağdurlarıyız.